Ryan's going for the oh!
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kroşe nasıl atılır dersine hoş geldiniz. Boks eğitmeni Ömer Faruk Demir. Bugün güzel bir sözle giriş yapalım. Friedrich Nietzsche'nin bir sözü var. Doğrular yanlışlar yoktur, yorumlar vardır diye. Biz de kendi yorumumuzla bugün size kroşeyi anlatmaya çalışacağız. Şimdi kroşe genelde yakından atılır. Geneldenin altını çiziyorum. Uzaktan atılmaz mı? Uzaktan da atılabilir. Çok etkili bir vuruştur. Yakalaması zordur. Genelde en kısadan en etkili vuruşu yapabilecek şekilde kroşemi atıyorum. Sol kroşe, sağ kroşe şeklinde bugün öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi kroşeyi atarken geriye çekip kroşe atarsak bu da bir kroşedir. Bu bir yanlış bir kroşe midir, doğru bir kroşe midir? Bunları tartışacağız. Şimdi guard pozisyondayız. Önceki videoda öğrenmiştik. Guard halindeyiz. Buradan rakibe atak yapacağım. Buradaki çizeceğim yol C şeklinde. Şimdi yolu gösteriyorum. C şeklinde tüm vücudumu sol tarafımın hepsini sağ tarafa aktararak atış yapacağım. Şu anda ağırlık merkezim ikisi de eşit şekilde dağılmış durumda. Gardım kapalı. Rakibe atak yaparken rakibin kafasının burada olduğunu düşünüyorum. Rakibe atak yaparken vücudumu çeviriyorum. Tak. Buradan C şeklinde bir yol çiziyoruz. Yolu göstermek istersek buradan yumruğumun çıkış yeri ve gidiş yeri olarak şu C harfini çiziyorum. Gidiş yolu bu kroşede. Daha uzağa da atılabilir ama genellikle en çok kullandığı yol bu olduğu için C şeklinde öğreteceğim size. Buradan ve bu C şeklini çizerken sadece omuzdan değil de tüm vücuttan destek almam gerekiyor. Tüm vücuttan destek almamız gerekiyor arkadaşlar. Buradayız. Sola atarken sol ayağımı izleyin. Tüm vücudumu döndürdüm ve atışımı yaptım. Burada dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi de bilek, dirsek ve omuz. Üçü de aynı hizada olması gerekiyor. Burada L harfi 90 derece, burada da bir 90 derecelik açı yakalamam gerekiyor. Bu her zaman böyle midir arkadaşlar? Her zaman değildir. Mike Tyson'ın videolarını izleyebilirsiniz. En etkili kroşe atan insanlardan bir tanesidir. Sürekli içeri girer ve kroşeyle işi bitirir Mike Tyson. Orada da göreceğiz. Bazen çok uzun kullandığı zamanlar oluyor, kısa kullandığı zamanlar oluyor. İlk öğreneceğiniz kroşe budur arkadaşlar. Sol kroşeyle başlıyoruz. Gardımızı aldık. Atışımı yaptım. Sol avuç içi bana bakıyor. Vücudum dönüş yapmış durumda. Ve dirseğim, omzum, bileğim aynı hizada. Tabi buradan da sağ tarafım kapalı. Buradan vücudumu da korumayı unutmuyorum. Önceki videolarda da bunları anlatmıştım. Tekrar çektim. Atışımı yapıyorum. Çektim. Atışımı yapıyorum. Çok fazla ilerletmiyorum. Burada bekliyorum. Çünkü rakibimin kafası burada. Rakibimin kafasının burada olduğunu varsaydığım için.
Sol kroşeyi herkes anladıysa bu açıdan da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın sol kroşe, tüm vücudumu çeviriyorum. Ağırlık merkezinin %80'i sağda şu an. Niye? Çünkü sağ kroşe atarken tüm ağırlığımı bu sefer sağdan sola aktaracağım. Bu açıdan gösteriyorum sol kroşe. Diğer açıdan gösteriyorum arkadaşlar. Sol kroşe, sağ kroşe. Peki sol kroşe atarken şu dirseğim aşağıda olsa ne olur? Burada yükün hepsi bileğime bineceği için bileğim kırılabilir arkadaşlar. O yüzden sol kroşe atarken bilek, dirsek ve omuzu aynı hizada tutmam gerekiyor dedim. Çünkü ağırlık aktarımını vuruş yaptığımız bölgeye tamamen aktarabilmek için. Bununla ilgili şöyle bir test yapabilirsiniz. Mesela burayı tuttum, gitmeye çalışıyorum. Böyle mi daha iyi itebilirsiniz? Bu şekilde mi daha iyi itebilirsiniz? Yoksa bu aşağıdayken mi? Bileğinize mesela şu an çok fazla yük biniyor ama böyle yaptığınızda ağırlık aktarımı çok rahat şekilde buradan gerçekleşebilir. Şimdi sağ kroşeye geçiyoruz. Sağ kroşede buradayız yine. Sağ kroşede atış yaparken yine en kısadan en etkili vuruşu yapma mantığıyla. En kısadan en etkili vuruş. Buradan geriye çekmiyorum fazla açık da vermemek için. Mesela geriye çektim, çok fazla açık vereceğim için kısadan etkili vücudumu çevirdiğim için zaten güçlü olacak atışlarımız. Şimdi sağ kroşede de aynı şekilde buradan C çiziyorum. Buradan atışımı yapıyorum. Ve burada bekliyorum. Bunu bir ayna karşısında çalışabilirsiniz. Atış yapıp bekliyorum. Çok fazla gitmesi durumunda zaten görüntü de kötü olacağı için. Burada bekliyoruz. Sağ kroşede en önemli şeylerden bir tanesi yine bu tarafı korumak ve vücudu çevirebilmek arkadaşlar. Şu parmak ucunda değil, burada yapılan yanlışlardan bir tanesi de bu. Burası pençede. Yani şu anda elimde 50 kilo, 100 kiloluk bir ağırlık olsa bile parmağıma zarar gelmeyecek şekilde durmam gerekiyor. Ama böyle yaparsam 20 kiloyu bile taşıyamam. Mantığımız bu. Buradayız. Sol kroşe, sağ kroşe şeklinde. Son bir detaya değinmek istiyorum. Kroşe atarken avuç içi bizi gösteriyor. Ruslarda, Ukraynalılarda %15, boksörlerin %15'i avuç içi aşağıda kullanıyor. Bu da doğru. Ne dedik ilk başta? Doğrular, yanlışlar yoktur. Yorumlar vardır diye. Bu da bir yorum. Bunu da doğru sayıyoruz, bunu da doğru sayıyoruz. Ama boksörlerin %80'i ve 85'i avuç içi size bakanı kullanıyor. Muhammed Ali, Mike Tyson genelde bunu kullanıyor. Bunun da altını çizelim. Evde de yapabileceğiniz bir çalışma göstermek istiyorum size.
Şimdi vücut çevirme ile ilgili kendi üzerinizde deney yapabilirsiniz. Nasıl bir deney? Kendinizi sakatlayacak bir deney değil tabii. Mesela elinizi indirdiniz. Buradan vücudunuzu çevirmeye çalışıyorsunuz ya. Burada göğüs kasınız, pectoralis major dediğimiz kas, göğüs kası aktif şekilde çalışıyor. Burada ne yapacağız? Buradayız. Sol ayağımı iyi izleyin. Sol ayağımı çeviriyorum ve göğüs kasını hissettim. Buna rotasyon diyoruz. Vücudun dönüşü. Buradan mesela bir duvarla da çalışabilirsiniz bunu. 1, 2, ile bir torba olmasına gerek yok. 3, 4. Buradaki göğüs kasını hissetmenizi istiyorum. Şu açıdan bakalım. 1, 2. Mesela burada yapmanızı istediğim deney şu. Hiç ayağınızı çevirmeden mi daha çok itebilirsiniz burayı? Yoksa çevirerek mi? Tabii ki de cevabımız çevirerek olması gerekiyor. Şimdi kroşeyi izleyelim. Buradayız. Bir tane kroşe vurdum. Çok geriye çekerek yaparsam ne olacak? Açık vereceğim için kısadan vücudumu çeviriyorum. Sol kroşe. Bu açıdan bakın. Sol kroşe, sağ kroşe. Sağ kroşede de ayağımı çeviriyorum. Sol kroşede de ayağımı çeviriyorum. Buradayız. Sol kroşe, sağ kroşe. Avuç içi aşağıda da kullanabilirsiniz. İkisi de doğru olarak kabul edilir. Teşekkürler.